Tarla dehşet otlanmış. Çapalamaya başladık.
Fransalar çapalamış bak, orası görünür. İnsan da çapalayırsa iyiymiş. Sana bak. Doğru diyor yine. Bu arayı çapaladı da şuradaymış bak.
Bak Fransa'da bak uçakla bak uçakla bak değil mi?
Ben tavuk teperim şimdi çapaladım ya.
Ne olmuş? Oraya, oraya çıktık gittik işte.
Sen böyle bir şeyler çapalamışsın.
Bu yarım arıklar çıktık biz bugün. Bunu öyle.
Hayır bunu sabahtan çıkmışlar da.
Sabahtan o ikisini yani.
Bugün tam ta papaz yoksa bu vermiş.
Ha, bizim ortalarını çapalamadık ki.
Bazı çapalamadık ortaları.
Bak oraya hamiyetçi derler değil mi?
He?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sarı hamiyetçi derler. Tepelerini yapmamış tepeleri.
Biz, biz de ellemedik tepelerini ya.
Hayır işte biz de etmedik biz de.
He?
Biz de etmedik.
Bugün biz de ellemedik.
Öyle mi? Ya, ellemeyeceğim değil mi?
He?
Çapası kapısı temizleyeceğim.
Bu temiz,
Ee, bu yaşı ne ya?
bu temizlemeyle baş olmaz ya. Evet Allah.
Domatesden az ona saçtım da bu yana değil.
Ben ta bu yanlarda gözüm gibi.
Gözlük taktım ama gözlüğün de faydası yok ya.
Evet, otlar çok yeşil. <laughs> Değil mi? Sen de.
Neymiş de?
Ot iyice kudurmuş tarlada.
Yerli.
Biberler gözükmüyor.
Ha?
Biberler gözükmüyor diyorum otta.
Neden öyle? Güzel işte. Ot tarlası.
Yeşillik.
Hadi bakalım kıvrıyı kıvrıyı. İki daha fazla vurun.
Otlu da onu. Yoruyoruz ama otlar hayretten ayıramıyorsun biberler. Biberler şey zedlenen diyor, uğraşıyor.
Yövmeyince tut senden ya, olacağı yok.
Ya.
Ha.
Bunlara yövmiyeci parası veririz. Sonra bibere hava gazı.
Eh, tabii. Sabahleyin şey gelmiş. E, bayıttım.
Çapalamaya devam.
Neden?
Yemek kalmadı, kesti attır orada.
Benimki de tüy bu da sen de ince kadar.
Ben daha hiç kesmedim. Bayağı açtım etrafını.
Bana ben biber gel.
Benimki de şurada bir yerde başlıyor. Şurada başlıyor benim biberler. Bu sonuna kadar gidiyor mu bu arık be?
<laughs> Sürekli de gidiyor mu?
He.
Gide gide baş olmuyor mu
Oğlum sen şapkayı kafana yesen.
Güneşin geldiği tarafa çeviriyorum işte.
Daha iyi oluyor o zaman değil mi?
Evet.
Bak sen ben de gözlük takıyorum. Siyah gözlüğüyle çalış.
Bizim lük, lüks işçi.
Ama bir şey görükmüyor bazı arada.
Sosyal, sosyal çiftçi bunlar.
Sosyete aynen sosyete çifti.
Bugün televizyonda öyle diyor karı. Bundan sonra çiftçiler hep sosyal çiftçi olacak diyor. Götü başı açık diyor. Ee,
Efendim çapayı gelse orada çapası burada.
Anam anam.
Daha üç, dört, beş tane daha arık var herhalde.
Sabaha kadar bir
He? Suyu azaldı galiba ya. Orada ne kaldı?
İşçiler dinleniyor.
İki üç arık kaldı. İki arık kaldı ya. Domates de var.
Sarım, sarımsak istersen beni gazın diyor.
Bir daha sana nice bir biliyor musun? O da var. Öyle öyle gelen öyle öyle. Öyle öyle çıkıyor.
Öyle olmuyor ki.
Ya. Diklemesine biberler hep kesiyor.
Allah'tan cıvıcık orada ot çıkmamış.
Nazar edersin bak böyle çıkıyor.
Şey var ya, biberle şey şey dökmüş. O gün turşuluk biberlerden gördüydüm ben.
Ha, yeme listesi.
Ne katıyorsun anne içine?
Yeme, li- yeme listesi bu.
Tuz. Kokulu ot var o.
Bu tekerlek birazcık büyük değil mi ya?
Ne oluyor bu şimdi?
Bu kahvaltılık çökelek olacak.
Ne ettiniz deyin?
O tekerlek sanki birazcık büyük.
He.
Anan arıyor arıyor ölmüş ya.
E sen çift sürmeye geçeceğim diyordun. E. Ha. Ha. Evet. Geldik süre.
Evet.
Otu katıyoruz işte.
Neydi o? Kürt otu muydu yani?
Ne, ne kadar Emre bu?
Sen e,
Bize de çok lazım. Motor lazım bize.
Bir de kuru biber mi katıyorsunuz?
Tamam bakalım.
evet.
Tamam.
Ellerine bakalım.
İyi, gelin çay içem diyeceğim de liste yazıp bakayım işin. Ha. Hmm, Yakup neydi Yakup? Ha. İyi, kurusun bakalım.
Biz de gidelim, biz de gidelim.
<laughs> Tamam haydi.
Yo biz de sen burada kalacaksın.
Yeter.
İyi bakalım.
Hı.
Sen burada kalacaksın.
Hayır gitmeyeceğim.
Sen burada kalacaksın. Sen burada kalacaksın demiştim bak, burada kalacaksın sen. Ben kafa dinlemeye gidiyorum Denizli'ye.
Bugün yaptık biraz çapay. Az bir şeysi kaldı. Yarın da onu bitirmemiz lazım.
İki. Burada dur bak. Ben şuraya bir kafa dinlemeye gidiyorum ya.
Yövmeci burada. Osman bir sus, ben anlamıyorum ya.
Sen bir dur lan. Annemin küçük
Abla tuzuna bak bakayım.
Yok orada geldi geldi.
çakması.
İyi. İyi maydan ya selam söyle. Sen de aleykümselam.
Üç, dört, beş, on.
Burada kalacaksınız bak, burada kalacaksınız.
Sana ne oğlum ya,
Bize davet yok.
E bizim bizim önümüzden gitmişsin karaladı ya. Beklememişsin.
Kaseye mi katıyorsunuz keseye?
Düdük çaldı mı? Ha. Ha, sab şey herhalde mi?
Ne olacak şimdi burada, bu kuruyacak mı içinde?
Ha?
Evet.
İşi öyle canım.
Kuruyacak mı içinde?
Evet, onu güzel sıkıştıracağız.
Kesenin içinde.
Şeyde Doğan Özden'e be kız.
Dayı oraya gel lan.
Doğan'a iyi.
Açık şöyle dur.
Gel oraya. Gelmedi. İki kere de.
Değil mi?
O da orman, o da ormanca
Oğlum illa da illa da olması
O da
doğruyor mu?
olması.
Tuzu erimiş siyah.
olmadı yavrum, hiçbir iş göremiyor.
Evet, bağlıyorsunuz gari.
Sen ne yapıyorsun lan işte?
Geçsen bakkalı bir sakız bile vermiyor.
Ne yok?
Neyden karşılayayım ya?
Kim o?
Ben bilmem kendim.
Bozuk muymuş?
Yapmış.
E ne oldu?
Şimdi süzülecek mi gari bu?
Nereye asacağız bunu?
Yapacak mı?
Evet, süzülecek.
Nereye asam suyu akacak.
Bunu sonra bir daha
Anne.
Az daha mı sıksaymışsınız?
sıkıştıracak.
Sıkıştırırız da.
Yarın sıkışsın.
Benden göre öyle alçak bir
Suyu aksın da.
Nereye asacağız?
yer alsa
Suyu akacak ondan.
Valla nereye atacaksın sonra kendini köpeğin bir yere ulaşacağı yere alsın.
Ta yukarısı ya.
Açık açık ver oğlum mu?
He?
Anne.
Tavuğu şeye bağlasak öyle tavuğu. Benden değil, bana bana bana.
O kar demiri.
Çelige.
Ta dışı yanına aksa suyu.
Yukarısı önceki yere.
Sandalye çıkıyor bila şey Mehmet.
Şuna kasayı.
Ne yok?
Ama dışı yanında te, şey var.
Bağladım ama lop diye düşmezse.
Hı?
Üstüne öyle ipine bağlı bir de bir şey iple.
Onun ke, hayır. Kedi tüve ona.
Şeyse
Kedi.
Orada olmaz o.
Yeri kapatsın.
bir kişi de aşağıda duran.
Orası kedi küve mi?
Tüymem o nereden şeyde.
İyi.
De tavırı şeye bunu.
Osman hemen daha aşağıdan tel var.
Ben de gibi ette karı ip. Makinesi.
Ha.
Niye yapmıyorsun?
Yani
E hale?
Bu kahve makineler olmuyor değil mi işte?
zamanım olmadı dese.
Ha, hale.
Zamanım olmuyor yani uğraşıyorum.
Hadi Osman.
Emre kızım.
Çok uyanık ha, değil mi?
Emre poşet bul gel bir tane.
Ustalık bitti mi?
Ne oldu işte lan?
Evet, çapalaması bayağı bitti.
Oğlan suyu içti ya.
Bir şurası mı kaldı? Şu aşağı taraf kalmış.
Duva duva geliyor. Ben de aynı kız hak etti. Bir de akşam çapalayattık biz Emre'yle.
<laughs> Akşam biz çapalardık canım.
İşte demiş mesabetin demişi.
Ben, benimkini Dramaminle şey traktörü.
İki, iki tane atıyor ondan. Hayvan bulamadı.
Senin
Kuvatıra üç, depresyon dört, oradan tansiyon beş, altı tane ha olabilir. <laughs> Çekip
Domatesleri geliştiriyor değil mi? Mayalı sulu.
Şifa, şifa.
Hı. Evet.
Bunun kapağı nereye koyduk biz ya?
Bunların kapağı. Onun kapağı mı yoktu acaba?
Gördün mü?
Biberlere de mi atılıyor bu?
Biberlere. Hepsini atıyoruz, biberlere atıyoruz. Bir deneme yapacağız bakalım.
Hı, hadi bakalım.
Olursa maya.
İnşallah tutar. Mum, ılık su, maya.
Evet.
Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Bunlar bu mayalı suyu yaptım. Bunlar canlanıyormuş. Bayağı boy atıyorlarmış. Bakalım tutarsa. Bir yandan da sulanıyor.
Ha değil mi?
Çapa işi bayağı bitti.
Pamuklara geçtik biz.
Bir şurası, şu ara kaldı.
Bunları saymıyor. Bunlar olsa ben şimdi emekli olacaktım da. İş yerinde çalıştım. Yok bir şey bile yok. Aman adamın sigortasını. Aman. Ne oldu? E sen de işte burada seninki de. Ben on yedi sene Kumluca'da geçtim yaptım. on yedi sene orada çalıştım. Fabrikada çalıştım. Geldik ya. Ya fabrikada. Yok yok Kumluca'daydı.
Sarımsaklarımız vardı burada. Bunlar bayağı olup gider. Kurumuş tepeleri. Şuradakiler aşıydı. Bunları tohumluk olarak kullanacağız. Bunları bayağı büyümüş.
Tarlamızda her şey bayağı yetişip gider. Patateslerimiz. Patatesler bayağı büyümüş. Dün bunlara bir daha ilaç atıldı. En son iki hafta önce mi ne atmıştık? Dün bir daha atıldı. Böcekler çok aşırıymış. Ondan bir daha atıldı. Büyük ihtimalle bir daha atılacak. Burada bunlar, ismini unuttum. Bunlar var. Soğanlarımız. Soğanlar da bayağı olup gider. Bayağı büyümüşler. Yakın zamanda bunları toparlarız. Şurada bamya vardı. Bamyalara bakalım. Aa, bamyalarımız da büyümüşler. Şöyle. Bayağı kendilerine gelmişler. Burası da çapalanacak. Her yer ot bürüdü. Ha, şunların ismi neydi ya?
Bezelye onlar oğlum.
He, bezelye. Bezelye.
Bezelye.
Bezelye. Evet. Bunlar da bitti mi gari?
Oo, bamyalar çapalanacak.
Evet. Acayip ot sarmış bunları da.
Aman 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 aman.
<laughs>
Bunun otunu gördükçe kaçasım geldi.
Hava da çok sıcak.
Hı?
Hava da acayip sıcak. Patatesler çok güzel olmuş ama. Külleşmişler.
Besle.
Domateslerimiz. Bunlar ilk diktiğimiz domatesler olması lazım. Acayip boyatmış bunlar maşallah. Çiçek de çıkarmaya başlamışlar. Güzel güzel oluyor baya.